Arkadaşlar selamlar herkese. İnternet Cafe Simulator'ın 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 5. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çocuğumuz falan olmuştu. Eşimiz de işe gitmiş. Bakalım şu dolabı dolduralım tekrardan. Çıkış yapalım. Baya bir kafeye bir şeyler almıştım en son. Açlık durumumuza falan bakalım. BTC almıştım. BTC'yi ne yaptığımı hatırlamıyorum tam olarak. Yani alıp satmadım daha doğrusu. Onlara falan bakalım. İyi, aç değiliz. Şurada şeyi gördüm, dilenci. Dilencide görev var mı? Aa. Dostum kötü haberlerim var. Dinleme cihazı çalıştı. Diğer internet kafe sahipleri beni ortadan kaldırmayı planlıyor. Onların işini bitirmeliyiz. Onları bitirirsek daha fazla müşterinin olacak. Sadece bunu yapmak için var mı? Yokmuş. 1500 dolarımız yok. Bizim karakter bayılacak mı bilmiyorum. Fiziksel. 180 var. Enerji. Uykusuzluğa verelim. Hıza verelim. Kafe. Fizikselde alabileceğim bir şey var mı? Yok, tamam. Kafeyi açalım abi. Elektrikler kesildi. Açalım. Yani güzel bir şeyler almayı düşünüyorum kafeye şu an. Bu retroları artık üst kata şeyleri masa üstlerini satıp veya bilmiyorum üst kata geçmem lazım. Üst kata birazcık PlayStation tarzı Xbox'ta olabilir. Bakalım. Kriptoya bir bakalım. Portföyümüzde ne kadar var? Bitcoin şu an ne durumda? İyi artışta, satabiliriz hepsini. İyi, 900 dolar paramız oldu. Şimdi konsollar.
Hmm.
Konsol ne kadar? 1380. Game Station 5.
Hmm.
İyi alırız ya bunlardan. Otomatik onay var değil mi bende? Otomatik onayı aç abi.
Um.
Temizleyici robot da çalışıyor. Tuvalete bir bakalım. Var mı bir sorun? İyi, güzel. Bir sorunumuz yok şu an. Ben neye bakacaktım? Bir şeye bakacaktım ya. Ha, oda spreyi lazım bana. Oda spreyi. Gidip alalım. 1500 dolar olduğu zaman da şu görevi alacağım. Aa, gerçi bende sprey var ya. Bir tane daha alalım şöyle. Bir arkadaş yorumlarda tek tek basınca oda spreyi bitmiyor yazmıştı. Öyle mi yapmamız lazım? Aa, iyiymiş bu. Bug var demek ki oyunda. Neyse biz bug yapmayalım ya. Neyse öyle oynayalım. Adını dövdü adam. Ne kadar paramız var şu an? 1800. Buna peki alabiliyoruz mu? Konsol alabiliyoruz. Xbox mı? Abi ben PlayStation almak istiyorum ya. Şimdi bir saniye, bunu aldık. PlayStation'a başka ne almamız gerekiyor? Joystick almamız lazım. 500 de bu. Sandalye. Şöyle. Masa da lazım. Ben de bundan. Kaç dolar? 4000 dolar. Biraz kumara düşelim abi. Kumar oynamak istiyorum ya. Para lazım. Aç lan, parayı verdim. Bir geri çıkayım. Şöyle tekrar geleyim. Heh, tamam. Gel lan buraya. Sizi yolmaya geldim. 50 dolarla başlıyorum. Cukkaya koyduk. Başla baba. Kal. Çok iyi. Paraları alacağız ya böyle. Bit ve as siktir be. Bir hit. Kal. Az siktir ya.
Kal abi hadi. Oha, nasıl 21 veriyorsun ya? Lan bizi yoluyor mu bunlar, ne yapıyor? Al. İterim böyle adama. 100 dolara geçiyorum. Para lazım. Kal abi. 13. Asiktir, 20 ne ya? Oğlum adamlar bizi yoluyorlar beyler. Yoluyorlar bizi, fena yoluyorlar. Aldık parayı. Prolar falan var baksana ipnelerin. Bir hit. Kal baba. Kazandık. O da bayağı yakınmış. 19. 13. 16. Kalacağım ya bu sefer. 18. Ah be. Abi bir tane daha hit yapsam kesin kaybedeceğim. 18. Kal. Of. 19 ne ya abi? Bir taneyle kaybediyoruz sürekli ya. 20. Kal abi, kazandık. 13. Hit ver. Hit ver. Tamamdır. Kal abi. Berabere değil mi? Hah, tamamdır. Kaç paramız oldu? Yazmıyor ki. Para da yazmıyor. Kal abi. Çok iyi. Kal abi. Kazandık. Şimdi 200, 300, 400, 500'lük oynayalım bir tane. 12. Hit ver. Kal abi. Çok iyi. Uf. Fena para aldım ha. Fena para aldım. 10. 19. Kal abi. 15. 16. Daha yok artık ha. Tamam ya, yeter bu kadar para. Kumarda bulduk parayı. Baba iyi oynuyor ya kumarı. Asaki. Lan. Dükkandayım ha. Dükkandayım. Şş, geri bas lan. Tak. Oh. Oh. Dodge mekanik yapıyorlar. İpneye basın. Kafanı patlatırım lan. Oğlum kaç tane vuracağım lan? Kafanı yararım ha. 50 tane vurdum ha. Şerefsiz. Şimdi kaç paramız var? 4900. Aldık abi. Oy var ya. Fena para aldım ha. Lan köpek ölmüş. Şuradan sosisli yiyelim. Tak. Bayıltan vuruşu yaptım adama. Tamam. İyi ya, şu an iyi durumdayız. Şu deve gelse üst kata hemen bir VR. Kapıyı kapatalım abi. Tuvaletten leş kokusu gelmesin. İyi ya, tuvalet temiz.
Aha. Deve geldi deve. Amel. Amel Prime. Dur abi. Rahat. Lan el hareketine başlayacağım şimdi. Ben bir şeyi unuttum diyorum ya. Monitörü unuttum. İki tane konsol alacağız. Bir tane de monitör alacağız. Paramız var mı peki bunu yapmak için? İki tane konsol. Şundan alak ya, yine aynısı olsun. Tamam. Evsiz. Konuşamıyoruz ki, bu evsizin ne işi var? Donat yiyerek mi izleyeceksin şerefsiz? Bayılttı herifi. Parayı verdin mi lan şerefsiz? E abi bizim siparişler nerede kaldı ya? Vuruyordum az daha ağzının ortasına. Dur bakayım, şu paramız var mı? Yeterince yokmuş, tamam. Oğlum adam milletin ortasında deveyle geliyor ya.
Deve ezdi adamı herhalde. Gerçi bizim eleman da ateş etti. Bir sandalyeye daha ihtiyaç yok mu? İki kişi bir sandalyeden mi oynayacaklar? Neyse. Abi içerisi de leş kokuyor ya 2 dakikada. Havayı temizleyen bir şey yok mu ya bunun yerine? İlla sprey mi sıkacağız? Eve gitmem gerekiyor ya benim. Bayılacak karakter yoksa. Şöyle eve doğru geçelim. Bir FPS'te droplanma oldu ama hah, düzeldi. Belki eşimiz de gelmiştir. Gelmiş. Hadi biz direkt yatış. Dolapta yiyecek var mı? Alalım. Aa, çocuk büyüdü lan. Koş baba, koş baba, koş baba. Yemeğimizi yedik. Ver baba 1500'ü. Aha. Onunu satayım. İnternet kafeyi patlattık lan. Helal olsun lan sana dilenci. Ulan dilenci. Bizi bitirdin lan. Dükkanı temizleyelim. Güzel. Dükkan çalışıyor abi. Şu onay işlemleri otomatik değil mi? Evet, çok iyi. Üst kat 3000'lik. Kumara mı geçsek ya tekrar? Hadi bir kumar yapalım be.
Yolmaya geldim lan sizi. 600'de mi geldik? Öyle bir şeyle geldik herhalde. 50 ile başlayacağız abim. 50. Tek hit abim. Kal as. İlkelin günahı olmaz. Hit, stand. Çok iyi. Cukkaya koyduk abim. Başla. Bir hit, bir hit daha. Oha. 800 dolarımız var. Bir hit, bir hit daha. Stand. Aa. Halledeceğiz, halledeceğiz. Sakin olalım. Abi 19-20 verdi ya. İyi elim vardı ha. Fena yoluyor bizi ipneler. İpneler bizi fena yoluyor. İyi oynuyoruz dedik, kumarı mahvolduk ya, batıyoruz. Abi hile yapıyorsun ha sen. Yumruğu basarım lan. Bir el daha, bir el daha, yüzlük. Kumar batağına düştüm. Oynamam lazım. Hayır, hayır. Hadi. Yapacağız. Yapacağız bu işi. Çok fena kaybediyorum. Kal abi sonunda. Hadi, hadi, hadi sakin ol. Yaparsın. Ya abi 16'dan 26'ya vermezsin ya. Siktir git amına korum. Oynamıyorum lan. En iyisi helal para. Değil mi abla? Ver lan parayı. Namussuz seni. Bayıltırım seni ha. Sürekli benim dükkanımın önünde gezme. Tuvalette temizlenecek bir yer var mı? İyi. Temiz. Eyvallah abi. Dükkan çalışıyor ya, iyi.
Bu emmim de pert olmuş. Buna yumruğu da basamıyoruz. Ya bu 35 dolarlık mı satabildin? Yiyor musun sen burada? Ne yapıyorsun arkadaş? Yani böyle yakarsan bunları tabi sataman. Kömür olmuş bunlar. 35 dolar ne lan? Hırsız sen mi çalıyorsun? Yukarıda oyun oynayan yok mu ya hiç? Var mı ya? Çalışıyor abi aslında. Niye oynamıyor kimse? Ha geliyor. Geliyor. Bakalım nasıl oynuyorlar. Oy. Çekti. Oy. 5. menüden istedi. Abime hemen bir menü yapın. Bizim çalışanlardan biri gitmiş. Nerede abi çalışanlar? Kiralayabiliyoruz mu? Aa, yanlışlıkla kovdum ya kızı. 5 günü varmış daha gerçi. Neyse ya, yeniden alırız. İyi ya, kafe gelişiyor. Kaç paramız oldu abi bizim? 3000 dolar. 3000 dolara ne alabiliyoruz? Bir bakalım. Aa dur, My Cafe şurayı arttıralım. Son yeri de aldım. Geç abim. Hah, burayı da aldım. Çok güzel oldu, tamam. Yemek yemeye gidelim. Abi paramız da kalmadı ki yemek yiyelim. Şuradan hemen. Tamam. Dilencide görev yok. Ha, gel ara hemen. Yumruğu vururum ha. Polis molis demem. Eyvallah. Oy, 250 dolar. PlayStation oynadı ya bu. Müzik açalım ya kafeye. Açılmıyor mu? Steam, Food var bilmem ne. Spooky ha. Oy. Müziği de açtık. Lan başlarım lan senin madencine.
Eyvallah. Kafe büyüyor. İkinci elciye bir bakalım neler gelmiş. Joystick tarzı bir şeyler varsa alabiliriz ucuza. Bilgisayar kasası var. Aslında bir bilgisayar toplayabiliriz ya. Al abi şunu. Ucuz bir mouse var mı? Biraz bekleyelim para gelsin. Bu neymiş? Cardboard VR. Ya da ben bunları bir takayım bilgisayarlara. Eyvallah. Bir tane mouse ve masa lazım. Lan yanıyoruz. Eyvallah, parayı ver. Şunu ver. Lan yaktınız lan. Bir tane masa alalım. Yeter ya, kafamız şişti ya.
Mama.
Bir tane nerede abi? Masa. Geri kalan parayla da ikinci elciden bir mouse alalım. Başka bir şeye gerek var mı? Bu ne abi? Mousepad mi bu? Girişimcilik puanımız da bayağı artmış. Şunlara da bakalım.
Ne diyor? Kafe. Bazen kumarhanede kaybettiğiniz bahsi geri alma olasılığınız vardır. El çabukluğu diyorlar. Vay. Çekil lan polis. Adamı deli etme. Parayı ver. Of, masaya bak lan. Nasıl bir masa anasını satayım. Of oğlum, makineye bak lan. Bu nedir arkadaş? Fena bir makine topladım ha üst kata. Ver parayı, eyvallah. Buraya biraz da bahşiş koyun ya. Eyvallah. Güzel, yemeğimiz de tamam. İyi. Güzel durumdayız ya. Oynayan var mı şu an o kasada? Yok. Oraya bir kasa daha yapmam lazım. Saat kaç oldu abi? Gecenin ikisi. Müşteri var mı? Geceleyin bile müşteri var anasını satayım. Neyse, kapatalım dükkanı. 50 dolar. Abim yapma be, dayak yiyeceğim bak. Yani oynadın oynadın. Çok iyi, 420 dolar. Dükkanı kapatıyoruz. Böyle kaydımızı da alalım. Arkadaşlar 5. bölümün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı, beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Farklı oyunlar da çekmeye çalışacağım bu seri bittikten sonra. Dediğim gibi takipte kalın. Hoşça kalın.